Herkese merhaba çocuklar. Bugün böyle Göktuğ'la oyun oynayacağız. Kamyonumuzun arkasına bir sürü minik arabaları doldurduk. Biz minik arabaları çok seviyoruz, değil mi Göktuğ?
Evet anne.
Şimdi biz bunlarla oyun oynayacağız. Hepsini önce bir dökelim. Daha sonra birbirimize fırlatacağız bu oyuncakları. Of, hepsi gitti. <laughs>
Hepsi gitti sayın seyirciler.
Evet. Şimdi bunları güzelce bir dizelim.
Say Sayın seyirciler hepsi gitti.
Hepsi gitti. Şimdi ben kendi arabalarımı böyle dizdim kendi önüme. Göktuğ da bu şekilde diziyor. O galiba daha fazla araba aldı. Şimdi bir, iki, üç deyince atacağız, tamam mı? bir, iki, üç. Of. <laughs> Ortalık karıştı.
Oo! Süper top.
Huu. Arabalar takla atıyor artık.
Ya.
Çocuklar biz tekrar dizdik arabaları. Şimdi yine bir yarış yapalım. bir, iki, üç.
Anne!
<laughs> Araba kalmadı bende. At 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 at. <laughs> Göktuğ yeniyor beni.
Altı.
Bütün arabalarım orada kaldı. Çocuklar yine bu şekilde arabaları dizdim tek tek. Biz oyunumuza devam edeceğiz. Sizinle de bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.
Of.